28. ayet Kul eraytum in ehlekeniyallahu ve men ma'ye ev rahimena femen yucirul kafirine min azabin elim. Allah peygambere diyor ki meydan oku o kafirlere. De ki söyleyin bakalım Allah beni ve benimle beraber bulunanları yok etse veya bize merhamet etse bu takdirde kafirleri can yakıcı azaptan kim kurtaracaktır? Tamam, sizin gücünüz var. Ya her şey Allah'ın dilemesinde. Ben diyeceğim ki Allah dilemeden yaprak kıpırdamayacak. Ondan sonra bir gece vakti sabahleyin kapım tak tak çalındığında hayıflanmaya başlayacağım. Tuh şunu yapmasaydım başıma gelmeyecekti, şundan oturmasaydım başıma gelmeyecekti, bundan böyle yapmasaydım, şunu konuşmasaydım, polis buraya dayanmayacaktı, bu kadar musibet başıma gelmeyecekti. Bu adam imtihanı kaybetmiş. Hem başına musibet gelmiş, dünyada helak olmuş, hem de ahirette helak olacak. Sen demiyor musun yaprak Allah'ın dilemesi olmadan kıpırdamaz? Sen demiyor musun bir yaprak Allah'ın dilemesi olmadan düşmez? Evet diyorsun, iman ediyorsun. O zaman her şeyi Allah'a tevekkül edeceksin. Boynundaki ipi Allah'a uzatıp Allah'a bırakacaksın. Allah seni nereye götürüyorsa oraya gideceksin. Her şey kaderle. Allah'ın yazdığı kaderin önüne kimse geçemiyor. O yüzden peygamber meydan okuyor. Allah beni ve beraberimdekileri helak etse hem bizdeki bu azabı giderecek yoktur hem de siz kendi üzerinizdeki azabı gideremezsiniz. Bırakın bizdekini gidermeyi, siz kendi üzerinizdekini gideremiyorsunuz ki kaldı ki bizim azabımızda gideresiniz diye peygambere kafirlere meydan okumasını Allah subhanahu ve teala emretmiştir.